Koca Amerika'da itfaiye arabası yok.
Dur buluruz şimdi. Niko baksana şuna.
Hı.
Ne diyorsun?
Ege görse tatlım, Ege binemez ona. Hem bak altı yaş üstü yazıyor.
İyi tamam.
Ama beğendiysen alalım. Tamam, büyüyünce biner.
Yok, yok Niko gerek yok.
Aldık bile. Nazlı? Ne oldu?
Yok bir şey.
Ağrın falan mı var? Nazlı bir şey söylesene, ne oldu?
Altı yaş birden çok uzak geldi Niko. Ya oğlumun bisiklete bindiğini göremezsin.
Nazlı annesiz kalmayacaklar.
Annesiz kal.
Bisiklete bindiğini de göreceksin, büyüyüp evlendiğini de. Tamam mı? Duydun mu beni? Hı?
Ah, bisikleti aldınız mı? Çok güzel. Bak.
Güzel.
Haydi.
İyi misin? Excuse me. Um, can we have a orange juice for the beautiful lady and a drop of champagne please?
Bir cadıyı bile dize getirdi.
Eftalya babaanne.
Bu hastalığı da yeneceksin.
Sadece bana bağlı değil ki. Uygun ilik bulunmazsa.
Bulacaklar. Nazlı bunlar dünyanın en iyi doktorları. Araştırıyoruz dediler. Mutlaka bulacaklar.
A little tired.
Anything unusual?
Not really.
Did you find a donor?
Look, the research can't be done overnight, but my colleagues and I, we did find some bone marrow samples.
And?
Unfortunately, they didn't match.
What?
Missus Angelopoulos, do you have any brothers or sisters? Are they here?
Yes, I have a brother.
In Turkey.
Look, we'll keep checking, but let me tell you, they are your best chance. Have them checked. Then start the chemotherapy immediately. You don't have any time to lose.
Nasıl?
Niko, derhal Türkiye'ye dönüyoruz.
İyi misin?
Bizimkilere nasıl söyleyeceğim? Babam dayanamaz Niko. Annemin halini düşünemiyorum bile. Kendini onların yerine koysana, biri bize çocuğumuzun öleceğini söylese.
Nazlı ölmeyeceksin. At artık şu düşünceyi ya.
Böyle bir şeyi nasıl saklarım?
Tamam, arayıp söyleyelim. İstersen ben söyleyeyim. Nazire ablayla Mıstık'a söylemek zorundayız. Babanı da çağırırız, yüz yüze konuşursa. Olmaz mı? Kahvaltıya inelim mi? Hı?
Hı hı. Evden arıyorlar.
İstersen ben konuşayım.
Yok, Ege'nin sesini duymak istiyorum. Alo?
Doktorla konuştum. Tedavini takip edecekler. Türkiye'deki doktorlarla kontak halinde olacaklar.
Hı hı.
Nazım kardeşlerin var. İliğine uyma şansı çok yüksek.
Tabii. Ya uymazsa?
Uyacak. Uymazsa ilik bankalarından haber bekleyeceğiz. Her yeri arayacağız. Mutlaka bulacağız.
Sağ ol.
O ne demek ya?
Öyle işte. Elimi hiç bırakmadığın için. Bir de beni çok sevdiğin için.
Hep seveceğim. Sen yaşlanıp huysuz bir kadın olana kadar seveceğim. Ondan sonrasına bakarız.
Burnum mu? Niko.
Tamam.
Ya ne oldu? Çok mu kötü?
Yok yok çok kötü değil Nazlı, tamam. Durmuş.
Nazlı, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi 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 bir şey yok.
Ben alayım. Benim oğlum, uyumadın mı sen benim aşkım gel.
Ya ya girsene içeri.
Neden?
Diyelim ki sokakta buluştunuz.
Oh eğlenim oğlum. Çocuklarla birlikte Amerika'daydım.
Değil.
Da.
Bize niye bir şey söylemediniz?
Al birini vur öbürüne.
Ay. Dede.
Nazlım.
Hoş geldin dedeciğim.
Asıl sen hoş geldin. Nasılsın? İyi misin benim güzel kızım?
İyiyim dede. Çok özledik Nazlı Hanım. Ben de çok özledim.
Sen uyumadın mı yakışıklı oğlum? Ada uyuyor mu?
<laughs> O uyuyor uyuyor da bu korsanı uyutamadık. Anam gelmeden uyumam dedi.
Olsun. Olsun.
Anne arabamı aldın mı?
Aldım anneciğim. Çalma. Tamam. Yatağa gidelim öyle açalım olur mu?
Olur.
İkisi de sararıp solmuş anam. Anam.
Yorgunluktandır Feride anne. İyiyiz. Nazlım, karar verdin mi? Ne zaman söyleyeceğiz?
Bilmiyorum Niko.
Nazire ablayla Mıstık'a bir an önce söylememiz lazım biliyorsun değil mi?
Meslektaşım haklı. Kemik iliği nakli için en ideal verici hastanın kendi kardeşidir.
Biz de test edilebilir miyiz?
Kardeşlere oranla ihtimal daha düşük.
Olsun, şansımızı deneriz.
Kemoterapi?
Tabii ilaç tedavisi, kemoterapi, her türlü yolu deneyeceğiz.
Doktor bey ne kadar kötü?
Anlamadım.
Sormaya korkuyorum ama bu hastalıkta yaşama şansı nedir?
Nazlı.
Ee, genç bir hastasınız, bu bizim lehimize.
Yani?
Yüzde kırk.
Yüzde kırk mı?
Bakın Nazlı Hanım, hastalığınız çok ciddi bir hastalık. Ama elimizden geleni yapacağız. Henüz karamsarlığa kapılmanıza gerek yok. İki tane kardeşiniz var. Ümit edelim de bunlardan birinin iliği size uysun.
Niko Bey, Niko Bey geçmiş olsun. Bir hastalık için mi geldiniz?
Hayır.
Nazlı Hanım iyi misiniz?
Sağ ol oğlum.
Annem yok mu?
Aşağıda kahve yapıyor.
Ben bir bakayım.
Bir şeymiş enişte ya. İstediğin zaman veriyorlar mı?
Uçak onun Mustafa Can.
Bir yere gitmem gerektiği zaman gidiyorum işte Mustafa Can.
Ben olsam her gün bir yere giderdim.
Hmm, yakıt parasını da bizden alırdın.
Niko oğlum canı sıkkın gibi.
Yo, sıkın değil baba.
Evde bir tatsızlık mı oldu?
Yok. Her şey yolunda.
Nazlı'yla bozuşmuşlar galiba.
Hı.
Ama...
Ne oldu Feride?
Ee, Niko, Nazlı yukarıda çocuklarla oynuyor. Sen onu yalnız bırakma.
Tamam.
Moralini yüksek tutmaya çalışın. Çünkü önümüzde çok hassas günler var.
Testlerin sonuçlarını ne zaman alırız doktor bey?
İki üç hafta içinde belli olur. Bu arada kemoterapiye başlayacağız.
Kemoterapi mi?
Tedavi için buna mecburuz. Ama gözünüz korkmasın. İliğin uyup her şeyin yoluna girmesini ümit edelim.
Peki, sağ olun.
Siz de sağ olun, geçmiş olsun.
Mustafa Can.
Verdin mi oğlum?
Verdim dede.
Aferin.
Niko ne diyor doktor?
Test sonuçlarının çıkması birkaç haftayı bulurmuş.
Birkaç hafta.
Bıraksan da elimi, sevgim bana yeter. Susarım öpüşüne, avunur da söylemem. Belki yalandır, oyundur derim ya, yine de korku basar.